Beraber Sefo Kapalı Kapılar TikTok akımını izleyip tepki vereceğiz arkadaşlar. Başladık bakalım.
Bilemedim aman, niye böyle yakar anılar,
Ah ulan anılar.
Bu benim hatamda, çıkmaz kafamdan anılar, kapalı kapılar.
Evet. 26 Ocak Cuma 12 kapalı
Niye böyle yakar anılar, ah ulan anılar. Bu benim hatamda, çıkmaz kafamdan anılar.
Sefo abi şarkıyı güzel söyledi şarkıyı. Devam ediyoruz
Kapılar tersten otomatik kapanınca anlıyorsun başardığını. Lan! Lan! Oğlum adam bu efekte benziyor lan. Kapılar
<laughs> Oha! Devam ediyoruz bakalım.
Bilemedim aman, niye böyle yakar anılar, ah ulan anılar.
Ne olmuş lan? Kaza olmuş arkadaşlar. Devam ediyoruz bakalım.
Bilemedim aman, niye böyle yakar anılar,
Ah ulan anılar.
Bu benim
Benim hatamda.
Bilemedim aman.
Evet, fotoğrafı bitti.
Bilemedim aman.
Devam ediyoruz.
Bilemedim aman, niye böyle yakar anılar,
Ne demiş? Anılar. Ah ulan anılar.
Ah, bu benim hatamda, çık. Bilemedim aman, niye böyle yakar anılar, ah ulan anılar.
Sefo'nun dediği gibi. Ulan anılar. Aga be. Sefo geri dönmüş, şükür demiş. Bu şarkıyı Sefo mu çıkarttı yoksa başkasından mı sözlerini aldı arkadaşlar? Onu bilmiyorum. Devam ediyoruz bakalım. Bilen varsa yorumlara yazsın. Rabia soru işareti. Ben sessiz yaşayamayacağımı anladım. O zaman öl. Ne? Çocuğa aşıksın, uğruma öl demek bu cevap. Ya kızlar gerçekten çok acımasızsınız bazen.
Bilemedim aman, yakar anılar, ah ulan anılar.
Niye böyle
Ah, bu benim hatamda, çıkmaz kafamdan
Çok iyi bu arada arkadaşlar, devam ediyoruz.
Bilemedim
aman. Ah ulan anılar. <laughs> Çok iyi, cidden çok iyi arkadaşlar. Devam ediyoruz bakalım.
Bilemedim aman.
Her köşede anı biriktirdiğin kişi artık hayatında yoktur.
Bilemedim aman, niye böyle yakar anılar,
Ah ulan anılar.
Bu benim hatamda, çıkmaz kafamdan anılar.
Masala. Oha be.
Bilemedim aman, niye böyle yakar anılar, ah ulan anılar.
Evet.
Bilemedim aman, niye böyle yakar anılar, ah ulan anılar ah, bu benim hatamda.
Yok, kıskanmadım ki arkadaşlar. Devam ediyoruz bakalım. Sefo'nun da dediği gibi. Bu akım oldu herhalde ya. Bilemedim aman. Neyse ben söylemeyeyim. Öyle kaldım arkadaşlar.
Bilemedim aman niye böyle yakar anılar, ah ulan anılar.
Ben kapatayım. Devam ediyoruz bakalım. Sevginin her şeyi çözemediğini anladım.
Bilemedim aman niye böyle yakar anılar, ah ulan anılar.
O yaşa geldim. Ah ulan anılar. Ah.
Ah, bu
Para biraderim demiş. Kesinlikle para.
benim hatamda, çıkmaz kafamdan
Devam ediyoruz.
Bilemedim aman niye böyle yakar anılar, ah ulan anılar.
Oğlum bak.
Ah.
Oraya Survivor Murat. <laughs> Herkes birbirine benzetmiş adamı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Oha lan, bunlar unutulmadı mı hala? Aga be. Devam ediyoruz arkadaşlar. Çok iyi videolar var bu arada gerçekten. Arkadaşlar.
Bilemedim aman
Bu kızın ayrı bir böyle bir havası var. Çok tatlı bir yüze sahip.
niye böyle yakar anılar, ah ulan anılar. Ah.
Yayınları falan çok samimi arkadaşlar bu arada.
Bu benim hatamda, çıkmaz kafamdan anılar, kapalı kapılar.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.